Selamun aleyküm. Büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Bugün arkadaşlar dağdan geldim. Oğlak keçileri sağacağım. Oğlakları emiştireceğiz. Akşam yemeğini yiyeceğiz. İyi seyirler diliyorum şu anda. Umarım iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi ahıra gidiyoruz. Keçilerimi ayırdım. O keçilerimi sağacağım. Oğlaklarımızı dışarı salıp emiştireceğiz. Ya bismillah. Evet arkadaşlar, keçilerimizi buraya ayırdım ben. Kardeşim Yusuf'a vereyim ben kamerayı. Keçileri sağalım. Tut Yusuf. Kafamızı alalım arkadaşlar. Şu keçiden başlayalım. Oğlak ölen keçileri sağıyoruz arkadaşlar. Görpü oğlaklarını sağıyoruz. Kapıyı örtüsün. Keçileri ben sağıyorum arkadaşlar. Ayıp bir şey yok bunda. Ha, oğlaklar öldü bu keçilerin. Hastalıktan dolayı. Organik süt arkadaşlar bu. Dağda yayılmış. Yem yememiş. Dağda bin, bin bir çeşit ot yiyor. Şimdiki zamanda böyle süt bulmak zor arkadaşlar. Dağda doğal beslenmiş. Doğal süt. Şşt. Çi. Şşt. Koş, koş kızım, koş. Koş. Koş kızım, koş, koş, koş.
Koş koş. Bunların yoğurdunu yapıp yiyoruz arkadaşlar. Güzel yoğurt oluyor. Koş kızım koş koş koş. Koş. Annem de inek, inek sağıyor arkadaşlar içeride. Ben keçileri sağıyorum, annem inekleri sağıyor. Annem de içeride. Gelirse çek. Annem de orada inek sağıyor. Koş koş. Koş kızım koş koş. Koş. Bunların körpe oğlakları var arkadaşlar. Az çekiyoruz. Oğlaklar zehirleniyor çoğun değil mi? Çok süt körpe oğlağı zehirliyor arkadaşlar. İçinde eridemiyor, peynirleme yapıyor. Uçlarından geçilerini çekiyoruz. Körpe oğlakların büyük şeylere bir şey olmuyor da. Tamam arkadaşlar, geçi sağımı bitti. Şimdi oğlakları salıp emiştireceğiz dışarıda.
En yok kaçadılar. Şunları da o. Köpekler de çek.
Oğlaklarımızı saldık arkadaşlar. Emiyorlar şu anda. İçeride küçük oğlaklar var. Onların analarını içeri katacağız. Tam kuzulamadı keçilerimiz. on beş tane yeni kuzulayacak. on beş de bir ay sonra kuzulayacak. Köyümüzün durumu. Şu büyük şeyler ocakta oldu.
Yağmur.
Yeğenim gelmiş arkadaşlar bugün. Adı Fatma Yağmur.
Şimdi keçilerimizi katalım, ayıralım içeride. Ondan sonra yemekte beraber oluruz. Görüşürüz. Yemekte sohbet etmeye başlarız gene. Şimdi içeri katacağız mallarımızı. Evet arkadaşlar, soframızın başına geldik. İşlerimizi bitirdik. Yusuf kameraya getirdi. Yemeğimizi çekelim, ne var? Et haşladık arkadaşlar bugün. Etimiz var kemikli. Mercimek çorbamız. Yoğurdumuz var. Keçi yoğurdu. Soğan. Allah bereket versin. Bunlarla yiyip karnımızı doyuracağız. Hakkınızı helal edin. Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyorum. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Kusura bakmayın. Bugün Bozkır Pazarı'ndaydık. Cuma pazarı. Bir iki sefer yaptık geldik. Açık yer yok. Bu koronadan dolayı, korona hastalığından dolayı. Bütün yerler kapalı. Bu vakite kadar sabrettik. Yemeğimiz hazırdı. Yedik. Kendinize kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Bugün de yemeğimizi yedik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bu videonun da sonuna geldik. Oğlaklarımızı yemiştirdik. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Genç Çoban T V. Çoğu soruyor nerede abone olacağız diye. Aşağıda yazıyor abone ol diye. Oraya bakabilirsiniz. Çok kişi soruyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
İyi günler.